Pat pat pat. Yol Radyosu'nun 5. bölümündeyiz. Yağmurlu bir İstanbul akşamı iş çıkışındayız. Bugün mesai biraz uzadı. Ama keyfimizi yerine getiren bir şey var. O da yağmur dinmiş. Hop abi dikkat. Yağmur dinmiş. Şu an rota oluşturuluyor. Nereden gitsem diye düşünüyorum. Bu aralar Letgo ile bir problemim var. Yani ölücülükte ben bu kadar zirve bir platform görmedim. Yani herkes her şeyi bedavaya almaya çalışıyor. Bedava, yani 1 lira para vermeden ne alabilirim modunda. Şimdi motosikleti aldıktan sonra evdeki Xbox'a hiç zaman ayırmıyorum. Sıfır. Yani bulduğum her boşlukta bu aletin tepesindeyim. Geziyorum, dolaşıyorum, kendime bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum falan. Böyle gidiyor. Bir de video çekme işleri başladı mı ben iyice saldım şeyi. Ne derler ona? Xbox'ı. Hiçbir şey oynamıyorum. Ne FIFA'sı kaldı, ne Call of Duty'si kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Hop, kaçırdık çıkışı. Neyse dönelim. Şimdi öyle olunca dedim ki ya ben şu Xbox'ı, iki tane kolum var, oyunlarım var falan filan, satayım. Yani çok doğal bir istek gibi geldi bana bu. Ama eziyete dönüştü yani. Şimdi bakıyorum bu son zamlar %50 pahalanıyor her şey. Oyun konsollarına %50 ek vergi falan derken baktım fiyatına 5,5'a falan çıkmış. Dedim ki 4'e satayım ben. Taş gibi alet, hiçbir şeyi yok. Akarı kokarı bilmem nesi yok. 4 liraya koydum. 4000 lira. Şimdi nedir bunun pazarlık şeyi? Her şeyde pazarlık vardır. Pazarlık sünnettir, pazarlık adettir, pazarlık şöyledir, pazarlık böyledir. Eyvallah öyledir, tamam yapalım pazarlık. Abi sen bana 1500 vereyim abiyle gelirsen bu pazarlık değildir ki. Böyle bir pazarlık var mı? 4000 yazıyor lan orada. Yani ne yapmış olabilirim de sana 1500'e vereceğim? Yani artı bana ne veriyorsun da ben sana 1500'e vereceğim? Bu aleti ben sana 1500 liraya verecek olsam zaten bir çocuğa hediye ederim. Gitsin 1500 de benden olsun. Oynasın çocuk derim yani. Daha önceden birkaç Letgo tecrübem de var. Dedim ki açıklamayı yani olabildiğince detaylı ve ayrıntılı yazarsam saçma sapan soruların da önüne geçmiş olurum.
Gayet mantıklı ve doğal düşündüğümü düşünüyorum. İşte yazdım motosiklet aldığım için, oyuna vakit bulamadığım için, artık oyun oynamayacağım için Xbox One X'imi satıyorum. Bak nasıl net. Çok iyi değil mi? O zaman sana gelen mesajı okuyorum. PlayStation 4 ile takas olur mu? Küfür mü edersin? Anasına mı söversin? Yani ne yapsam boş şimdi bu adama ben. Ne diyeyim ki bu adama? Yani açıklamayı da mı oku? Nasıl bakıyorsun mesela? İlana şöyle mi bakıyorsun? Fiyatı gördüm. Ha, fiyatı gördüm. Ürün bu, fiyat bu. Açıklamayı siktir et. Yaz hemen, hemen yaz. Bir şey. Bende PS4 var. Değişelim aga yaz. Bu mu yani? Ya dummy ürün koyacağım ya. Gerçekten bunu Letgo'da yapmak istiyorum. Dummy bir ürün koyalım Letgo'ya. Hani birebirini Strafor'dan yaptırsam ben şimdi. İşte Xbox One X 1 TB stickerlar mitickerlar gelse bana 150 lira maliyet. Tamam, ben oraya yapıştırsam 3000 lira acil satılık. Muhtemelen yine gelecek bana bu mesajlar. Abi 1500'e olur mu? İşte o zaman şaşırtacağım. Diyeceğim ki aga olur. Gel vereyim 1500'e. Bunu istiyorlar. Bunu yapmamı istiyorlar. Ben bunu anladım yani. Lan mal satmak bu kadar zor olabilir mi? Yani sen bana akıllıca bir şey söyle. Oraya ben 4 yazmışım. Hadi de ki hani yine yüzdesel olarak çok da hani alışkanlıktır. 3,5 vereyim de. Yani 3,5 vereyim de ben sana diyeyim ki yok kardeşim 3.750 olsun diyeyim. Bir kurban pazarlığına girelim. Yani adet dediğin, gelenek dediğin, sünnettendir pazarlık dediğin şey bu. Ama sen benim 4 yazdığım mala 0'ı 5 küsür olmuş malın oraya 1500 dersen küfür ederim. Hakkımdır. Dava açsan kazanamazsın muhtemelen. Yani mahkemede çıksak, tamam mı? Desem ki ben sevgili savcım, sevgili hakimim, bu arkadaş 0'ı 5000 lira olan benim 4000 liraya satmak istediğim ve oraya kocaman eşekler gibi yazdığım 4000 lira diye malı 1500 liraya almak istiyor desem. Sonra ben de bunun üzerine bu bana 1500 deyince anasına avradına soyuna sopuna bir küfür ettim desem, muhtemelen hakimciğim der ki ellerine sağlık çocuğum, ağzına sağlık, az bile sövmüşsün der, demesi lazım. Adalet bu çünkü.
Ben gayet adil bir yaklaşımda olduğumu düşünüyorum. Şimdi kamyonlar beni şu yolda en çok tedirgin eden şeyler. Çünkü ilerisini göremiyorsun. Mesela şu an kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama uzakta bir yerler kıpkırmızı. Yani birazdan oraya gideceğiz. Şimdi ben bu kamyonun arkasında gidersem muhtemelen bu abi de ağırlığına güvenerek geç fren yapar. Ben de bunun arkasına yapışırım. O yüzden önümü göremediğim, trafiğin akışını göremediğim aletlerin arkasında az rüzgar yiyeceğim diye kendimi tehlikeye atmak istemem. Sen de isteme. Niye isteyesin? Araba kullanırken de isteme bence. Hani kamyonun arkasında yavaş yavaş giderim. Bence dünyanın en saçma şeyi. Kamyonun önünde yavaş yavaş git. Yani o kamyon sana fren yaptırmıyor ki. Sen çık onun önüne, yap frenini. Çok sıkıntı yok. Şimdi köprüye doğru geliyoruz. Köprü hafif bir tırsıttırıyor şu an. Sebebi de soğuk. Üşüyeceğiz. İşte biz o gün üşüyeceğiz. Bak bir de bu özgüveni seviyorum. Şu arabanın özgüvenine hastayım, orta şeritten giden özgüvenine. Yani sen 1940'tayken giderdin bu özgüvenle de. Şimdi çok mümkün değil yani senin hala bu raddede o arabayı kullanıyor olman. Ben sana neden külüstüre biniyorsun demiyorum. Bin. Hobi olarak bin, ihtiyacındın bin. Paran ona yetmiştir bin. Seviyorsundur bin. Ama altında golf varmış gibi kullanamazsın onu. Yani orta şeridi kaplayayım, hadi orta şeridi geçtim, sol şeridi kaplayayım deyip bir külüstürle gidemezsin. Çünkü gitmiyor. Yani günümüz koşullarında gitmiyor. 1920'de o arabayı koysaydın atın yanından hızla uzaklaşacağın için çok iyi gelecekti. Müthiş hızlı olacaktı. Sol şeritten yardırır giderdin o zaman. Ama şu yanında görmüş olduğun bu tabut gibi mezarların içerisinde bekleyen adamların hepsi bu arabalar 200'lere doğru çıkıyor diye bu arabaları alıyorlar. Ha, gidebiliyorlar mı? Gidemiyorlar. O apayrı bir konu. Bunlar böyle duruyor. Bunlar durmaya programlanmış adamlar. Burada böyle duruyorlar bunlar. Hayatları durma üzerine kurulu. Şu anda pandemi var. Az duruyorlar yani. Şu an onlara sorsan gidiyoruz biz abi modundalar. Bir yere de gittikleri yok. Hani İstanbul'da neden motosiklete biniyorsunun yanıtı bu solumda görmüş olduğunuz abiler, ablalar.
Ya düşünsene, her gün bunu çekiyor. Bak şurada biri birine arkadan hafif vurdu diye arkada geçtiğim araba sayısı 7000. Bekliyorlar, bekleyecekler. Onların yapacak hiçbir şey yok. Burası İstanbul. Burası bu kadar kalabalık. Bunun çözümü de bu alet yani. Buna bineceksin. Zamanını kazanacaksın. Hayat kısa diyorsun. Kişisel gelişim kitapları falan okuyorsun. İşte hayat kısa. İşte az zamanımız var. Bu az zamanımızda sevdiklerimize sarılmalıyız. Onlarla daha fazla vakit geçirmeli. İçe dönmeliyiz. Tamam, bunların hepsini yapmalısın ama bunların hepsi için zamana ihtiyacın var. Yani metropolde yaşıyorsan, tek başına bir araç kullanacaksan ve hatta bence iki kişi de dahil kullanacaksan motosiklete bineceksin. Yani başka bir şansın yok abi. Yani trafikte beklemenin bu kısa olan hayatta çok fazla şey kaybettirdiğini benim çocuklarım bence anca idrak edecekler. Motosiklet şeytan icadı. Motosiklet şeytan icadı. Şeytan olan sensin. Motosikletin şeytanla bir alakası yok. Şeytan olan sensin. Bak şu giden mesela. Burada makas atan. Şeytan olan o ya da senin içindeki o hız tutkun. O tek teker aşkın. Şeytan o. Boşuna şu güzelim mühendislik harikasını bununla suçlayamazsın. Motosiklet tehlikeli mi? Tehlikeli. Yani. Evet. Bir kazayı tolere etme ihtimali daha az mı? Daha az. Bir kaza yaptığında ölme ihtimalin daha fazla mı? Daha fazla. Ama neden hep kazayı düşünerek hareket ediyoruz? Ben onu anlamıyorum. Uçağa da binme o zaman. Binme güzel kardeşim. Uçağa da binme. Mesela bizde ne var? Bunu havacılıkla ilgilenenler çok iyi bilir. Şey vardır. Biraz böyle konuya hakim olmayanların şöyle bir önergesi vardır uçaklarla ilgili. İşte kara kutu madem işte bütün uçaklardan işte sapasağlam çıkıyor. Her kazadan sonra işte uçak çakılıyor, düşüyor, bir şeyler oluyor. Kara kutu sapasağlam çıkıyor falan. O zaman neden bütün uçağı kara kutudan yapmıyoruz? Ya fiziğini, şuyunu, buyunu geçtim abi. Hani malzeme ağırdır, bilmem nedir falan. Onun hepsini geçtim. Sen niye bu uçağı düşürme üzerine plan yapıyorsun? Bütün havacılık sektörü o uçak düşmemesi üzerine planlanmış ve programlanmış bir şeydir. Ya motosikleti de ya da şu trafiği de biz buna göre organize etsek ya.
Yani güzel ve mantıklı olan o değil mi? Yani bu alet kaza yapmaması için nasıl kullanırım? Kazadan kaçmak için nasıl kullanırım? İşte daha güvenli nasıl sürerim? Buna biraz odaklanmayı neden denemiyoruz? Hep kaza, kaza. Ha, kaza yapınca işte bir şey olursa falan. Al, o zaman git tank al. Yani en garantisi o. Bir tehlike olursa da iki füze atarsın yani o zaman. Mantığın buysa hani alet işte şöyledir böyledir. İşte kaza yaparsam ne olur? Kaza yaparsam kurtarır mıyım? Arabayı da öyle alıyorsun mesela şimdi. Adam sevmiş, kendine bir Golf almış. Ben Golf'ü de geçtim. Peugeot 106 almış. Çok tehlikeli. Neden tehlikeli? Metali metali böyle akordeon oluyor. Ya onu akordeon olacak kadar çarpmayacak şekilde kullanman lazım zaten senin. Ya hepimizin. Sadece o arabayı süren adam değil. Etraftaki herkes de o arabanın akordeon olmaması için hareket ediyor olması lazım. Trafik tek başına yaşadığım bir yer değil ki. Ama bizde konu nereye geliyor? Abi çok tehlikeli, kaza yaparsan. Ya yapmayalım kaza işte. Sen akıllı kullan, ben akıllı kullanayım. İşte bu adam akıllı kullansın. Ne bileyim. Yani yaya akıllı hareket etsin. Hepimiz akıllı hareket edelim. Kimseye bir şey olmasın. Ya ben de memnun değilim. Hepiniz manyakmışsınız gibi motosiklete binmeye. Oradan bu atlar mı? Buradan bu çıkar mı? Ulan bak şimdi bu sağdan geliyor, buradan sola doğru mu çıkar? Ortada mı durur? Belediye asfaltı sulamış mıdır? Yerler ıslak mıdır? Ulan virajı dönüyoruz, sağ tarafta belediyenin bahçesi var. Kesin buraları sulamıştır bunlar. Ya ben bunları düşünerek motosiklet sürmekten keyif almıyorum zaten. Ya benim motosiklet sürmemdeki amaç, bir, seviyorum. Ha, o ayrı bir mevzu. Seviyorum yani Merede. Ama asıl önemli şey zaman. Ya ben büyük mutluluk duyuyorum. Bir yerden bir yere, senin gidemediğin bir yere ben böyle 2 dakikada tık diye varmayı, bir yere geç kalmamayı seviyorum. Bunu da bana bu alet sağlıyor. Evet. Bugün de çok konuştuk. Yol Radyosu'nun 5. bölümü bitti. Mesela şimdi böyle sert geçiyorlar ya, bak bitmeden onu da söyleyeyim. Böyle geçiyor, bu kırmızıda duruyor. Böyle bunun yanından geçmeye hastayım ya. Ne oldu? Durdun orada. Ben gittim 5-6 araba önüne.
Hop, yeşilim de yandı. Döndüm. Evet. Yol Radyosu'nun 5. bölümü bitti. Beğenin, paylaşın, abone olun. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ne diyeyim. Hoşça kalın.